Gel, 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 gel. Orada dur, dur, orada dur. Bana bak. Gel, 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 gel. Gel Nunu, gel. Kızımla gece yürüyüşüne çıktık. Gel, gel, gel. Git Nunu, git. Gel burada, gel burada. Ha böyle git. Ha böyle, böyle. Ha böyle git. Ha, ha. Git, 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 git. Evet, evet, evet. Git, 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 böyle, böyle. Ha böyle git. Git, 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 git. Ben seni takip ediyorum. Dur, araba geliyor. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Bak araba geldi, gördün mü? De git. Git, ben seni çekiyorum. Sen git.
Şey yapıyor. Kümesin içine giriyor ya.
Ha, dur, dur. Sen çek, ben gel, ben seni çekiyorum. Sen gel. Niye? Ne istiyorsun? Tamam. Tamam. Ha, dur orada fotoğraf çekeyim sana. Fotoğraf çekeyim mi sana? Oh, bravo, bravo, şuraya gitti. Şuraya gitti. Oh, maşallah. Şuraya say. Say.
Bir, iki, üç, dört. Hangi?
<laughs> Aha, kim geldi? Aha, geldi. Tramvay. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel Nunu, gel. Gel buraya. Aha. Yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş. Gel. Gel, tut elimi. Tut elimi. Nereye gideceksin? Hii. Hadi bırakmıyor, bırakmıyor. Aa, lan kaçıyor. Gel bu tarafa gel.
Gel, gel, gel. <laughs> Hayırlı akşamlar abi. Gel. Ne yapacaksın? Bilet mi dolduracaksın? Orada bir şey yok. Ha? Ne kaldırayım? Ha.
Hayır.
Vay.
Hayır.
Ama tamam. De git. Dur, dur sana takayım. Dur. De gel, de gel. Ha? Oraya da mı? Hı. Tamam. De git. De git. Yavaş. Burada, orada, orada. Burada düşersin, burada düşersin. Gel bu tarafa. Ha öyle ha. Yavaş, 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 yavaş. Oo, no, no. Geç, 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 geç. Araba yok. Koş, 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 koş. Bu tarafa, bu tarafa. Dur, dur, dur. Yavaş, yavaş, yavaş. De çık. O maşallah. Ne git, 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 git. Ha? Susadın? Tamam, ama yine bir su içeceğiz. Gel, gel, gel. Tamam, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel böyle, gel böyle, gel böyle, gel böyle. Aha. Evet. O no, no, ne beno. O bra cele beno. Şura, şura. Kaç yaşındasın? 24 aylık. Ha. 24 aylık. Gel, gel, gel. O maşallah.
Hayır.
O maşallah.
Baba, indirsene.
Tamam. Tamam.
Baba, buraya koy. Güzel koy buraya.
Ha?
Güzel koy.
Tamam.